Kar haberlerimiz hazır, bağlantılarımız da hazır.
Aynen. Hazır okullar tatil.
Evet, okullar da tatil oldu İstanbul'da ve Nermin bizi bekliyor. Özellikle Nermin'e sormak istiyoruz. Arkası bembeyaz çünkü. Hangi noktadasın Nermin? Bizlere neler aktaracaksın?
Evet, karlı bir İstanbul sabahından günaydın diyelim öncelikle. Şu anda biz kameraman arkadaşım Yusuf Öztürk'le birlikte Başakşehir'deyiz. Söyledin ya zaten, arkamdaki görüntüyü görüyorsunuz. Yavaş yavaş o kartpostalları aratmayacak görüntü oluşuyor. Yerlerde beyaz örtü oluştu. Yavaş yavaş arabaların üstlerinde karlar oluştu. Gördüğünüz gibi bu noktada arabaların üzerini örttü artık karlar, görüyorsunuz. Yerler, çimenler ve kaldırımların birçok noktasını da beyaz örtü kaplamış durumda şu an için. Şimdi bugün okullar da tatil, başta siz de söylediniz. En azından biraz daha İstanbul trafiğinin rahatladığını söyleyebiliriz. Şimdi Başakşehir'de zaman zaman kar şiddetini arttırıyor. Zaman zamansa işte şu anda gördüğünüz gibi biraz daha ince taneli halde yağıyor diyebilirim. Şu an burada termometrelerse -1 dereceleri gösteriyor. Başakşehir'de en azından -1'lere kadar düşen bir sıcaklık var saat 10 itibarıyla diyebilirim. Şimdi bugün hem bazı uçuşlar iptal edildi hem dediğim gibi okullar da dünden tatil edildi aslında, karı görmeden İstanbul'da okullar tatil edildi diyebilirim. Şu anda o tatilin etkisi herhalde trafik yoğunluğu %40'larda seyrediyor. Karlı İstanbul sabahında saatler 7'yi 8'i gösterdiği sırada ise %65'lerde seyrediyordu trafik yoğunluğu. Şimdi bu noktanın bazı yerlerinde hafif buzlar da oluşmuş durumda, en azından yerde. Kameraman arkadaşım Yusuf Öztürk gösteriyor sizlere. Termometreler -1 dereceyi gösteriyor şu an için. Belediye ekipleri de elbette bu noktada çalışmalarına devam ediyor. İşte bu noktalarda gördüğünüz gibi biraz daha buzla çamur arası bir görüntü oluşmuş durumda. Ama ileriye doğru, o çimlere doğru, ayak basılmayan taraflara doğru gittiğimizde beyaz örtünün İstanbul'u tamamen kapladığını söyleyebiliriz. Bu noktada en azından çimleri kapladığını söyleyebiliriz. Gece saatlerinde Edirne'den giriş yaptı aslında kar yağışı. Edirne, Tekirdağ, Silivri ve en sonunda Başakşehir'de sabah 6.30 sıralarında sulu kar yağışıyla başladı. Ardından yağışını arttırdı. Aslında burada yaklaşık 1,5 saat önce bir örtü yoktu ama 1,5 saatte örtüyü oluşturdu. Kar zaman zaman tipi şeklinde yağıyor. Zaman zaman dediğim gibi o tanelerinin inceldiğini söyleyebiliriz.
Zaman zaman da şiddetli bir şekilde iri taneli halde yağmaya devam ediyor. Tabii şu anda erken olduğu için bakın görüyorsunuz sokakta sadece bir iki kişi var. Aslında bizim az önce yanımızdan çocuklu bir anne geçti. 4 yaşlarındaki çocuğunu kahvaltı bile yapmadan dışarı çıkmak istediğini söyledi bizlere. Yani bugün yine bu kar biraz daha şiddetlenirse aslında en çok keyfini her zamanki gibi çocuklar çıkaracak. Hazır okullarda tatilken 54 uçuşta iptal edildi. İstanbul'da artık o günlerdir yapılan uyarı, kar uyarısı artık İstanbul'da yerini buldu. Günlerdir yapılan uyarının ardından İstanbul'da o beklenen, İstanbullunun özlediği kar yağışı başladı. Şimdi bugün okullar tatil dedik. Sadece okullar değil ama kurs merkezleri de tatil. Sürücü kursları tatil, özel eğitim rehabilitasyon merkezleri tatil, yine resmi okullardaki destekleme ve yetiştirme kursları, özel okullardaki takviye kursları tatil. Yani bütün yüz yüze eğitim faaliyetlerine bugün bir gün ara verildi diyebilirim. Yine kamu kuruluşlarında çalışan gazi, malul gazi, engelli, hamile ve 8 yaşından küçük çocuğu bulunan kadın personelde idari izinli sayılacak diyebiliriz bu noktada. Yani bugün İstanbul'da biraz daha sakinlik hakim olacak. En azından bu karın tadını çıkartmak isteyenler bu noktaya çıkabilecek. Tabii bir yandan kar önlemleri de var. Yol boyunca kar küreme araçları da hazır durumda tutuluyor. Hatta otobanlarda daha kar başlamadan tuzlama çalışmalarının da başladığını söyleyebiliriz. Çünkü mega kentten bahsediyoruz. Hani bir yandan evet bakın bu kartpostallık görüntüler var bir yandan. O beyaz örtünün güzelliği var bir yandan. Ama tabii ki mega kent dediğimizde kar çilesi de akıllara geliyor. İşte o kar çilesi yaşanmasın diye kar yağışı başlamadan tuzlama çalışmaları yapıldı. Dediğim gibi okullar tatil edildi. Çünkü mega kenti biliyorsunuz ki birazcık yağış bile bastırsa trafiğin kilitlenmesi de söz konusu olabiliyor ne yazık ki. Dolayısıyla bu tarz tatsızlıklar, böyle bir kar çilesi yaşamamak adına bu yağış başlamadan daha dün önlemler alındı. Dediğim gibi bazı noktalarda tuzlama yapıldı kar yağışı başlamadan. Şu anda biz de işte Başakşehir'deyiz, bir parkın içindeyiz ve bu parkta beyaz örtü artık oluştu. Ağaçların üzerine, çimlere beyaz örtü oluştu ama yollarda dediğim gibi tuzlama çalışmaları kar yağmadan önce başladı. Kar küreme araçları hazırda tutuluyor. Ama şu an caddelerde henüz bu noktada en azından bir olumsuzluk olmadığını söyleyebilirim. İstanbul'ya da şu an için en azından kalan kar yağan bölgelerde özellikle işte bu görüntünün tadını çıkarmak diyelim ve sözü stüdyoya bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Nermin Geyik'e. Nermin'in arkasında beyaz bir tablo, güzel bir manzara olduğunu söyleyelim. Ve kendisi de aktardı bizlere, herhangi bir olumsuzluk da yok. Özellikle bu kar yağışıyla birlikte. Bu arada şimdi farklı noktalardan da Pınar istersen görüntüleri ekranlara getirelim.
Evet.
Çünkü Nermin bize Başakşehir'deki son durumu aktardı. Bir parktan seslendi ama Çamlıca'da özellikle sabah 6.30'dan itibaren karşı tarafta kar yağışının etkili olduğunu biliyorduk. Beyaza ilk bürünen yerlerden bir tanesi Çamlıca'ydı. O tepeydi, yüksek yerlerde.
Yüksek yerler tabii ki.
Evet, şu anda da farklı bir noktadan görüntüler ekranlara geliyor. Nermin konuşurken Başakşehir'den görüntüyü verdik. Büyükçekmece keza beyaza bürünen yerlerden bir tanesiydi ve Çamlıca. Bu arada hemen Nermin'in arkasında biz hava <clears throat> sıcaklığını gösteren tabelayı ekranlara getirdik. -1'di ama İstanbul'da şunu söyleyelim. Biz mesela şu anda Yeni Bosna'dayız. Bahçeli Evler'e bağlı 2 derece. Fakat hissedilen sıcaklığı söyleyeyim mi?
Ne?
-5.
Ne diyorsun?
Evet, hissedilen -5 şu anda. Yani bizim bulunduğumuz noktada ki Nermin az önce gösterdi, dışarıdaki sıcaklık -1, muhtemelen -5'in de altında bir sıcaklık hissediliyor bugün bu saatler itibariyle İstanbul'da.
Oo. İnanılmaz gerçekten. Mesela ben sabah Şişli tarafından gelirken bütün gece yağmur yağdı zaten. Yine yağmur vardı. Şişli'den Mecidiyeköy'e doğru gittiğimizde kar yağışı başladı mesela. O sırada da Etiler'e bayağı kar yağıyormuş. Yani tabii İstanbul o kadar büyük ki bölge bölge farklılık gösteriyor. Hem kar yağışı hem hızı hem işte sulu olması, susuz olması. Ama bu önlemler çok iyi oldu. Milli Eğitim Bakanlığı'nın böyle bir önlemi olması. Çünkü bugün keşmekeş olurdu Yaprak yani hakikaten çocukların akşama doğru muhtemelen bu kar iyice kendini göstermiş olacak.
Evet.
Ebeveynler sıkıntı yaşayacaktı. Nasıl gelecek çocuklar? Trafik kesin kilit olacaktı. Ciddi bir önlem alınmış oldu, iyi oldu.
Şimdi kamuda tabii ki yani çalışma saatleri düzenlendi, keza uzaktan çalışma da oldu ama özel sektörde de bunu yapabilenler bugün itibariyle evden çalışacaklar. Çok yerinde bir karar tabii ki.
Ya o pandemiyle başlayan ama aslında çok da mantıklı olan bir şey biliyorsun. Bir sürü tasarrufu beraberinde getiriyor. Benim var öyle arkadaşlarım mesela. Sadece pandemiden sonra hala devam ediyor o sistem. Kar olsun olmasın. Haftada 2 gün mesela fiziksel olarak dönüşümlü işe gidiyorlar. Kalan günler evden çalışıyorlar.
Evet, şimdi tekrar arkadaşımız İlhan'dan görüntüleri ekranlara getirmesini rica edeceğim. O dörtlü görüntü vardı ya İlhan, şu anda Arnavutköy'den görüntüler geliyor. Baya baya o kar yağışını hissediyoruz. Hemen üst tarafta sol tarafa, bize göre sol tarafı sizlere özetleyelim. Büyükçekmece. Orada da yani tutmuş durumda üst geçitten görüntüler. Bu arada sokakta da çok fazla kişinin olmadığını görüyoruz ama az önce Nermin söyledi, çocuklar dışarı çıkmak istiyorlar tabii ki.
Evet. Haklılar çünkü yani biz seninle aylardır kar gelecek mi, kar gelecek mi diye konuşuyoruz.
Hadi dedik Ocak'ta inşallah, en geç Şubat'ta. Çok şükür yani çocuklar için çok heyecan verici bir şey.
Evet, şimdi tabii barajlar çok önemliydi. Onu da konuşuyorduk biz seninle burada.
Tabii.
Hafta sonu ben baktım, %20'ye çıktı doluluk oranı.
Nasıldı?
Hatta %20 gerçekten kritik bir eşikti diyorlar. Muhtemelen bu yağışla birlikte biraz daha üzerine çıkacak.
İnşallah.
Ama yani şöyle kışlığını yapsın diyoruz. Yani şimdi İstanbul'a bu kar geliyor ama ne kadar kalacak? Ne kadar değil mi devam edecek? Genel itibariyle şöyle birkaç gün sürüyor. O da en iyi ihtimalle değil mi?
Aynen. En iyi ihtimalle eskiden bir hafta 10 gün kalırdı kar.
Evet.
Hatırlıyorsun değil mi? Yerden kalkmazdı yani. Yürüyemezdik sokaklarda. Şimdi artık o kadar hazırlıksızız ki azıcık yerde kar olsa yere dikkatli basmaya başlıyoruz. Aman bir şey olmasın bize, <laughs> düşmeyelim falan filan diye. Halbuki ne karlar gördük biz yani.
Evet. Şimdi bu arada tabii Başakşehir hemen sağ tarafta görüyorsunuz. Çamlıca Tepesi'nden görüntüler ekranlara geliyor. Ama şöyle yani karla mücadele İstanbul'da oldukça iyi yapılıyor. Az önce arkadaşımız Nermin de söyledi. Yolda tuzlama çalışmaları bütün aslında gelirken ben de gördüm.
Evet.
Tüm tedbirler alınmıştı. Araçlar bekliyordu herhangi bir aksilik yaşanmaması için. Bu arada biz Yeni Bosna Bahçeli Evler'deyiz. Bahçeli Evler'e bağlı. Hemen yayına girerken gördüm. Ufak da olsa böyle kar serpiştiriyordu. Çünkü sen de söyledin. Yani İstanbul'da her yerde kar yok. Karla karışık yağmur da bekleniyordu.
Evet.
Biz de en azından ben sabah girmeden yayına ufacık da olsa görmüş oldum karı.
Aynen doğru söylüyorsun. Ben de böyle yağarken en azından cama doğru serpiştiğini gördüm. Ama muhtemelen belli kısımlarda artık yürürken de arabaların üstü, işte kaldırımlar falan kar göreceğiz.